Arkadaşlar, bir de Türkçesini yapayım aynı videonun. Bunlar piyasaya sürmeye hazırlandığımız WGTechno markalı otomatik sulama kontrolörleri. Değişik boylardaki bahçeler için tasarlanmış büyük ve küçük modeller. Şu küçük modelimiz elektrik bağlantısına ihtiyaç olmadan sadece Wi-Fi ile cep telefonunuzdan açıp kapayıp istediğiniz yeri bununla sulayabiliyorsunuz. Şu toprak nem sensörüyle bağlantılı çalışabiliyor. Toprak nem sensörüne diyorsunuz ki %50 oranında nem istiyorum. Daha altına düştüğü zaman bu vanayı açıp sulamaya geçiyor. %60'a çıktığı zaman siz nasıl ayarlarsanız o zaman da kapatıyor gibi otomatik ikili bu ikisi olabilir. Büyük bahçeler için, yani elektrikli ventilleri açıp kapamamızın gerektiği durumlarda elektrikli vanaları, daha büyük çaplı su boruları kullanıyorsanız o zaman bu sisteme ihtiyacınız var. Bu da smart, akıllı bir sistem. Cep telefonunuzdan da kontrol ediyorsunuz. Sensörler vasıtasıyla kendi kendini kontrol etmesi için bilgileri de verebiliyorsunuz. Mesela 2 numaralı vanayı açalım. Çalıştı. Paraların düşmesi lazım titreşimden ama düşmedi. 2 numara. Tamam. Şimdi 2'yi kapatıp cep telefonumuzdan da yapabiliyoruz bunların hepsini. Arkadaşlar, çok basit kullanım. Şimdi de 1 numara. Bu da Weather Station hava durum istasyonu. Bu sistemlere dahil edebiliyorsunuz. Yaptığı şey internete bağlanıp 2 gün içerisinde olacak olan hava durumuna göre önlem alıyor. Yani işte 6 saat sonra yağmur yağacaksa sulamanızı boşuna çalıştırıp toprağınızı da gereksiz nemlendirmiyor. Bitkiler için zararlı olabilir. Ayrıca da suyunuzu ve elektriğinizi de boşu boşuna harcamanızı engelliyor. Böyle güzel bir sistem. Şöyle şık tasarım, kapak mıknatıslı. Çok yakında Gürcistan'da piyasaya sürüyoruz ve Türkiye için genel bayi arıyoruz arkadaşlar. WGTechno markalı ürünlerimiz için.